Bir aktör sahneye çıktığında genellikle onun kim olduğunu, derdinin ne olduğunu anlayabilmek için sözüne girmesini, bir beyanatta bulunmasını bekleriz. Ama kukla sahneye çıktığında bu başlı başına kendisi bir beyanat. Ben Duygu Bayar Ekren, kukla tiyatrosuyla ilgileniyorum. Daha doğrusu yetişkinler için kukla tiyatrosu alanında araştırma ve çalışmalarımı sürdürüyorum. Başka bir kariyerden geldim aslında. Gazetecilik okumuştum. Siyaset bilimi yüksek lisansı yapmıştım. Hatırı sayılır bir sürede muhabirlik deneyimim var. Ya düşününce iyi bir ideal aslında ama benim için bir tıkandı ve bir yol ayrımına gelindi. Hayat ızdırabımı anlamış olsa gerek ki o kocaman eliyle tuttu beni ensemden. Sofya'da bir e, okulun kapısına bıraktı. Oranın Ulusal Tiyatro ve Sinema Akademisi. Burada bir sıkıştırılmış bir çağdaş kukla tiyatrosu eğitimi aldım. Oradan tek kişilik bir gösteriyle çıktım. Herhalde daha önceki kariyerimde de benden bekleneni yaptığımı düşünüyorum ama burada asıl benden beklenmeyeni yapışımla büyülendim. O okulda gördüğüm her şeyden büyülendim. Kuklalarımı kendim yapıyorum. Tasarımda bir iddiam yok ama kukla ile kuklacı arasındaki o mahrem ilişkinin daha yapım aşamasında başladığını düşünüyorum. Çünkü anlatmak istediğiniz bir hikaye var, bir dert var ortaya koymak istediğiniz. Elbette kukla da ona göre şekilleniyor. Aslında her kukla hikayesine göre şekilleniyor. Tersi de olabilir. E, hikaye e, sonra gelir, kukla önce gelir ama bu ikisi çok bağlantılı. Eğer bir performans ortaya koyacaksanız, bu bir sokak gösterisi olabilir, bir sahne prodüksiyonu olabilir. Burada kuklacının o mekanizmaya hakim olmasından, onunla bir şeyler anlatabilmesine kadar giden yolda o, o temas önemli diye düşünüyorum. O his önemli diye düşünüyorum. Bu çok eski zamanlardan beri de böyleymiş zaten. Hani usta kuklacılar mutlaka kuklalarını kendileri yapıyorlar. Günümüzde de bu böyle. Kukla seyircisi diyor ki, beni bu cansız nesnenin yaşadığına inandırıyor. Bu müthiş bir şey. Çünkü seyirci olmadan kukla tiyatrosunda biz yarım kalırız. Onların hayal gücü olmadan bir şeyler eksik kalır. Bunu da çok etkileyici, anlamlı buluyorum. Türkiye'nin kukla geleneği Karagöz ve Gölge Tiyatrosu'ndan kaynaklı güçlü bir kukla geleneğimiz var ama Zaman içinde sanıyorum o büyüklere sergilenen Karagöz gösterileri unutulmuş ve kukla tiyatrosu çocuklara vakfedilen bir alan olmuş. Ama tabii bize kuklacılar olarak, Türk kuklacılar olarak büyük görev düşüyor. İyi prodüksiyonlar ortaya koyarsak elbette o yetişkin de hani çocuğuna bilet aldığı gibi kendisine de o ödülü verecek, o hediyeyi verecek ve sanıyorum pişman da olmayacak bundan. Böyle bir uyanış var, seziyorum, görüyorum, içindeyim. Sanıyorum çok yakın zamanda yetişkin kukla tiyatrosu alanında da ülkemizde güzel gelişmeler olacak. Bunu hissediyorum. Onları biraz alıştırmamız gerekiyor. Çünkü zor biraz hani bir yetişkinin kukla tiyatrosuna gidiyorum demesi. Dünyada da zor, orada da belli bir mücadele var ama Türkiye'de biraz daha kapıları zorlamamız gerekiyor ama heyecan verici bir süreç. Ben umutluyum.